R S V normalde grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklara benzer. Peki R S V daha çok kimlerde risk oluşturur? Peki R S V olduğumuzu nasıl anlarız? Şimdi gelelim tanının nasıl konulduğuna. Şimdi gelelim R S V aşısı konusuna. Her zaman söylediğim ve temenni ettiğim bir dilekle başlamak istiyorum. Çocuklar hasta olmasın. Onların o derdini anlatamayan halleri, yorgunlukları, halsizlikleri hem anne babaları çok endişelendiriyor hem de hastalıkla beraber uykusuzluk, huysuzluk ve yeme problemlerini de beraberinde getiriyor. Bugünkü konumuzda son yıllarda özellikle adını kış aylarında sıkça duyduğumuz, çocuklu ailelerin sık sık karşılaştığı ve son derece bulaşıcı olan R S V. Videoma başlamadan önce beni eğer ilk defa görüyorsanız ben Ferzan, ben bir ebeyim ve yaklaşık üç yıldır bu platformda anne bebek sağlığı, gebelik, bebek bakımı ile alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. Ve iki yaşında bir kızım var. Tabii ki anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de videolara aktarmaya başladım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. R S V normalde grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklara benzer ama tedavi edilmediği takdirde ciddi derecede solunum rahatsızlıklarına neden olabilir. Aslında tüm yaş gruplarını etkilese de özellikle çocuklarda ve yaşlılarda hayati tehlikeye kadar varan sonuçlara neden olabilir. Özellikle son birkaç yıl içinde adını sıkça duyduğumuz bu hastalık öksürük, vücutta kırgınlık, ateş, burun akıntısı ve benzeri soğuk algınlığı belirtileriyle ortaya çıktığını ve salgının özellikle Kasım ve Mart ayları arasında da çoğaldığını görüyoruz. R S V daha çok çocuklarda görülür ama yaşlılarda ve akciğer hastalıkları olan yetişkinlerde de sıkça karşımıza çıkabiliyor. iki yaşına gelen çocukların neredeyse tamamı en azından bir kere R S V geçirmişler. Aslında hastalığı geçirdikleri için vücut R S V'ye karşı bağışıklılık geliştirir. Ama maalesef bu tekrar etmeyeceği anlamına da gelmiyor. Yaşlılarda ya da kronik hastalığı olan kişilerde daha ağır tablolarla karşılaşabiliyoruz ve sonucunda da semptomlara yönelik tedaviler uygulanıyor. Normal yaş aralığındaki bireylerde ise sürekli üst solunum yolu hastalığı olarak karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Ve yine aynı şekilde yine semptomları hafifletmeye yönelik tedavi uygulanıyor. Bundan az sonra bahsedeceğim zaten. Peki R S V daha çok kimlerde risk oluşturur? Bağışıklığı düşük olanlar, doğuştan kalp rahatsızlığı olanlar, prematüre doğmuş bebekler, kronik akciğer hastalığına sahip çocuklar daha çok risk grubundadır diyebiliriz aslında. Prematüre doğmuş bebeklerin ilk başlardaki bağışıklılığı normal zamanda doğan bebeklere göre daha düşüktür ve bazen de akciğerleri yeteri kadar gelişmemiş olabilir. Ve tabii ki tüm bunlar da R S V enfeksiyonunu daha ağır atlatmalarına neden olabilir. Bu nedenle de prematüre bebeklerde özellikle hastaneye yatış oranı term bebeklere göre biraz daha yüksektir. Aynı zamanda her bebekte olmasa da bazı zamanından erken doğan bebeklerde astım gibi solunum ve akciğer rahatsızlıkları da görülebiliyor. Bu da ne yazık ki hastalığı daha ağır geçirmelerine neden olabilir.
Peki R S V olduğumuzu nasıl anlarız? R S V hastalarda vücut kırgınlığı, burun akıntısı, öksürük ve bununla birlikte ateş görülmesiyle başlar. Prematüre bebeklerde ya da diğer risk grubunda olanlarda üçüncü gününden sonra belirtiler daha şiddetli hale gelebilir. Doktora başvurulmaması ya da bu hastalığın ilerlemesi durumunda akciğer içerisinde hava yollarını tıkayarak solunum rahatsızlıkları, nefes darlığı, halsizlik, hırıltılı nefes alıp verme, karın ağrısı ve iştahsızlık yaşanmasına neden olabilir. Bebeklerde özellikle bu enfeksiyon ağır bir şekilde seyrederse bebek yeteri kadar soluyamadığı için nefes darlığı çekebilir. Tabii ki bu da beslenmeyi reddetmesini, iştahsızlığa, uykusuzluğa ve huzursuzluğa neden olur. Özellikle beslenme ile ilgili sorun yaşamaması, sıvı kaybı gibi bebeğin hayatını tehlikeye atacak tablolar ortaya çıkardığı için vakit kaybetmeden muhakkak doktorumuza danışmamız gerekiyor. Peki R S V'nin neden olduğu hastalık türleri nelerdir? R S V bebeklerde ve çocuklarda zatürreye, orta kulak iltihabına ve üst solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilir. Çok erken yaşlarda bu hastalığı ağır bir şekilde geçiren bebeklerin ilerleyen zamanlarda maalesef astım ve kronik akciğer rahatsızlıkları görülme oranı bu hastalığı geçirmeyen ve daha hafif atlatan bebeklere göre çok daha yüksektir. Şimdi gelelim tanının nasıl konulduğuna. Hastalık belirtilerinin ortaya çıkmasıyla beraber vakit kaybetmeden muhakkak bir an önce doktorunuza danışmalısınız. Doktorunuz bebeğinizi fiziki olarak muayene ettikten sonra burun sürüntüsü alarak R S V virüsü olup olmadığına karar verecektir. Sonuçlar da aynı gün içerisinde çıkacağı için vakit kaybetmeden tedaviye başlanabilir. Bazen doktorlar tabii genel tabloya bakarak sürüntü almadan da bu tanıyı koyabiliyorlar. Bu arada tedavi diyorum ama R S V virüsünün direkt bir tedavisi yok aslında. Daha çok grip ve soğuk algınlığındaki gibi semptomları hafifletmeye yönelik tedavi uygulanır. Mesela evde doktorunuzun verdiği ilacı nebulizatör yardımı ile bebeğinize solutmanız istenebilir. Burun aspiratörü ve serum fizyolojikle bebeğinizin burnunu sık sık yıkamanız istenebilir. Ve bazı durumlarda tabii ki yine doktorunuzun önerisiyle ateş düşürücü şurup da verebilirsiniz. Tabii ki bunun yanında bol bol bebeğinize sıvı desteği sağlamanız ve emzirmeye de devam etmeniz çok önemli. Eğer zatürreye dönmesi gibi ağır seyreden bir durum varsa yatış istenerek tedavi hastanede devam ettirilebilir. Genellikle R S V tedavisinde antibiyotik kullanılmaz. Ama tabii ki farklı rahatsızlıkları da tetiklediyse doktorunuz antibiyotik tedavisine de başlayabilir. Tüm hastalıklarda olduğu gibi aslında en iyi tedavi o hastalığa yakalanmamak. O yüzden özellikle kış aylarında kalabalık ortamlardan uzak durmalı, kişisel hijyenimize dikkat etmeli, dışarıdan eve geldiğimizde muhakkak ellerimizi yıkamalıyız. Evde okul çağında başka bir çocuk varsa mesela ve aynı odada yatıyorlarsa okuldan geldikten sonra özellikle ellerini yıkaması gerektiğini muhakkak anlatmalısınız. Bebeğinizi kimsenin öpmesine izin vermemeli ve sık dokunulan yerleri dezenfekte etmelisiniz. Mesela kapı kolları gibi. Aynı zamanda bulunduğunuz, yattığınız odayı da sık sık havalandırmaya çalışmalısınız.
Tabii ki tüm bunlarla beraber daha önce de söylemiş olduğum gibi sadece iki yaşın altındaki bebekler değil, çocuklar ve yetişkinler de bu hastalığa yakalanabilirler. Okula giden çocuğunuzu ve diğer çocukları R S V'den koruyabilmek için eğer hastaysa okula göndermemelisiniz. Birbirleriyle yakın temasta bulunmamaları gerektiğini anlatmalısınız. Çantasına muhakkak dezenfektan, ıslak mendil ve tek kullanımlık peçeteler koymalısınız. Arkadaşlarıyla birlikte ortak eşya kullanmaması gerektiğini ona anlatmalısınız. Evde ise odasını sık sık havalandırmalı, sigara içilen ortamdan uzak tutmalı ve bol sıvı takviyesi aldığından emin olmalısınız. Şimdi gelelim R S V aşısı konusuna. R S V aşısı olarak bilinen bir aşı var aslında ama bu diğer aşılardan farklı bir yapıya sahip. R S V virüsüne spesifik olarak etki eden bir antikor içeriyor. Hastalığın daha çok Kasım ve Mart ayları arasında görüldüğünü söylemiştik. Aşı yüksek risk grubundaki kişilere eğer tabii ki de doktoru öneriyorsa ayda bir uygulanabiliyor. Bu da aslında bir sene içerisinde maksimum beş doz demek. Sağlık Bakanlığı'nın özellikle belirttiği ve aşı olmasını desteklediği gruplar yirmi dokuz haftasından önce doğan ve şu an bir yaşında olan bebekler, gebeliğin otuz ikinci haftasından önce doğan kronik akciğer rahatsızlığı olan ve aynı zamanda bir yaşın altındaki bebekler, doktor kararı ile kronik kalp rahatsızlığı olan ve yine bir yaşın altında olan bebekler. Son olarak yine doktor kararı ile iki yaşından küçük ve bağışıklık sistemi baskılanmış çocuklar. Özellikle bu gruba dahil olan bebeklerin salgın dönemi geldiğinde aşılanması hastaneye yatış oranlarını çok fazla etkilediği için doktorunuz da öneriyorsa yaptırmanızı tavsiye ederim. Son olarak biliyorsunuz hayatımızda iki bin yirmi yılından beri bir Covid gerçeği var. Her ne kadar normalleşme sürecinde olsak da farklı varyantlarla karşımıza çıkmaya devam ediyor. Ve R S V ile semptomları da birbirine çok benziyor. Her ikisinde de boğaz ağrısı, öksürük, burun akıntısı ve ateş gibi pek çok belirti görebiliyoruz. İkisini ayırt edebileceğimiz yönlere gelecek olursam koku ve tat kaybı varsa daha çok Covid on dokuz gibi düşünülüyor. Seste hışırtılı ve hırıltılı solunumda varsa daha çok R S V düşünülüyor. Ayrıca R S V geçiren bebek ve çocukların bağışıklık sistemi zayıfladığı için Covid on dokuza yakalanma riski de artabiliyor. O yüzden kendi kendimize tanı koymaya çalışmakla vakit kaybetmeyerek belirtileri fark etmemizle beraber bir an önce hastaneye başvurmalıyız. Doktorumuz zaten gerekli testleri yaparak sizi en doğru şekilde yönlendirecektir. Evet, R S V ile ilgili anlatacaklarımın sonuna geldim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomdan haberdar olmak istiyorsanız da zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.